İsmin neydi teyzem?
Meryem.
Meryem teyze kaç yaşındasın?
68.
68 yaşında. Şu diz ameliyatın ne kadar oldu olalı?
15.
15 gün oldu. Peki ne zaman şişmeye başladı bacak?
Cuma günü taburcu oldum.
Bu cuma değil, önceki cuma.
Evet. Cumartesi günü eve geldiğine hiç ağrım bir şeyim yoktu.
Eve geldine diyor. Trakyalı ablamız muhtemel ki.
Tabii. Evet.
Şivesinden dolayı diyoruz. Gördüğümüz gibi bizim birçok
Tamamen şuralarım kıpkırmızı oldu. Başladı yanmaya.
buralar tamamen kızardı, yanmaya başladı.
Evet.
Bacak şişti, gerildi.
Çok çok fazla değil.
Tamam.
Ama buzla.
Buzla biraz yatıştırmaya, ağrı kesici ve buzla yatıştırmaya şey yaptım.
Buzla çözdüm hepsini. Evet. Evet.
Hep anlattığımız gibi derin ven trombozunun en önemli etmenlerinden bir tanesi, sebeplerden bir tanesi alt ekstremite ortopedik müdahaleleri. Hastamıza görüyoruz diz eklemine bir işlem yapılmış. Protez mi takıldı size?
Evet.
Diz protezi takılmış. Muhtemel antiembolik çorap dediğimiz bir beyaz çorap giymediniz herhalde.
Giydim.
Giydiniz ona rağmen.
Giydim. Bu, bak bunda vardı. Bu ameliyat yapıyor ya, bunu giymedik.
Hı.
Ama bunu giydim.
He. Ne yapmışlar? Antiembolik çorap buraya giyilmiş, buraya giyilmemiş. Antiembolik çorap her şeyi çözecek, önleyecek değil. Aslında ameliyat olmasına rağmen antiembolik çoraba ek olarak bir takım kan sulandırıcılar da eklenebilirdi ve buraya da giymek lazımdı.
Evet, kan sulandırıcı yaptırıldı.
Bura daha riskli, ameliyat olan bölge daha risklidir. Yani biz bunu çoğu zaman görüyoruz. Çoğu zaman kalça, diz, ayak bileği veya uyluk baldırın herhangi bir yerindeki ortopedik ameliyatlarda veya kadın doğum ameliyatlarında, bel ameliyatlarında maalesef toplar damar tıkanıklıkları oluşuyor. Ultrasonla da gördük. Çok zor bir vaka değil. Bizim açımızdan çok eski değil. O yüzden zor değil. Diz arkasından gireceğiz. Bunları temizleyeceğiz, rahatlatacağız seni, tamam mı? İnşallah diyor.
İnşallah.
Tamam. Gördüğünüz gibi böyle İskoç eteğine benzer bir kurşun giyiyoruz. Her vakada bunu giyeriz. Kurşun önlüktür bunun adı. Kurşun tiroid koruyucudur. Boğaz bölgesinde tiroid vardır. Burada iç organlar vardır. Biz direkt ışının altında değiliz ama saçılan ışına maruz kaldığımız için, radyasyona maruz kaldığımız için bir hastanın almış olduğu dozdan çok daha fazlasını alıyoruz uzun sürede. Hastamız yarım saat durup gidecektir buradan ama biz işimiz burada. O yüzden koruma önlemlerinin başında bu odada önlük gelir. Tabii diğer arkadaşlarımız şu gördüğümüz kurşunlu cam, kurşunlu camın arkasında otururlar. Tamamen şeffaftır orası, bizi görürler ama ışın geçirmez bir şeydir. Bir görebilir miyiz?
Meryem ablamız gel gel gel. Eğer Meryem ablamız genç bir hasta, estetiğine önem veriyor olan bir hasta olsaydı görüyorsunuz. Yaklaşalım biraz. Bak bu varisleri çok basit bir şekilde yok edebilirdik. Tabii ablamızın bu şeylerden gönlü geçmiş artık. Bunlarla işi yok. Estetikle işi yok. Sağlık için burada. Tamam.
Evet.
Evet. Steril çalışmamız lazım. Hem kendimiz hem de hastamız açısından. Bu tamamen tek kullanımlık, her seferde attığımız steril bir önlük. Arkadan bağlayacaklar bunu. Ellerime de tek kullanımlık steril eldivenler giyeceğim. Ameliyathane şartlarına benziyor bu çalışma şeyimiz. Bunu açıyoruz. Bunun da bir tutuş yöntemi vardır. Bu steril bir eldivendir arkadaşlar. Şuradan tutabilirim. Niye buradan tutabilirim göstereceğim. Çünkü burası katlanmış bir alandır bakın. Şuradan tekrar öbürünü de giydikten sonra temiz tarafını üst tarafa geçireceğim. Hiçbir yere temas etmemiş olacağım. Bakın gördüğünüz gibi elimi böyle takıyorum. Bunu giyiyorum. Şuralara elimi dokunmuştum. O yüzden hiç oraya el sürmeden bu böyle giydik. Hiçbir yere vurmadık elimizi. Şimdi akut bir trombus olduğu için ablamızın önce filtre takacağız. Çünkü sol tarafa girdiğimiz andan itibaren büyük bir pıhtıyı koparıp akciğere gönderebiliriz. O riski bertaraf etmek için sola işleme başlamadan önce sağdan şuraya gelip bir filtre kuracağız.
Çocuklar elde bana.
Kamera kılıfını şey yapalım çocuklar. Ultrasonla çalışacağız tabii giriş yerleri için. O yüzden ultrasonu özel bir tek kullanımlık kılıf içerisine koyacağız. Evet, teknisyenimiz Mustafa Bey yerleştiriyor. Aldık. Şöyle çekiyoruz hiçbir yerine dokunmadan. Tamamen sterildir bu. İçine jelimizi koyduk.
Evet. Bir bisturi alabilir miyim arkadaşlar? Hastaya girim yapacağımız yer arteriyel olsa hiç kesmemize gerek kalmayabilirdi ama venöz yapı olduğu için ultrason kullanmamız gerektiği için şurayı keseceğiz. Ultrasona bir temas alanı yaratacağız. Tabii dikkat etmek lazım. Hastaya dokundurmamak lazım. Tıpta neşter denilen, biz bisturi diyoruz buna. Tekrar kapatalım ağzını, kimsenin elini kesmesin. Lokal anestezik çocuklar. Teyzem şişir bakalım bir karnını.
Peki göstermeli mi sana?
Çok güzel. Bir uyuşturucu yapıyorum. Biraz korku tut teyzemi. Şiş yap karnını. Rahat ol. Kasık toplar damarına girdik. Filtremizi yerleştirelim. İyi misin teyzem?
Evet, evet hocam.
Güzel. Şunu birazcık kenara alacağız. Arkadaşlar. Kenara itelim elimizi doğru. Filtreyi açtınız mı? Şöyle gidelim. Biraz yavaş hareket ediyorlar.
Saat 10'dan beri buradayım ben.
Çok yoğun.
Evet.
Senin gibi kaç tane?
Evet, evet gördüm.
Bugün sırf 5 tane toplar damar tıkanıklığı vakamız vardı. Artı atar damar artı diğer işlemleri hiç söylemiyoruz. Bak orada ekran dolu. 14 büyük vakamız varmış.
Evet, geçmiş olsun cümlemiz.
Sen bunu böyle basit bir işlem olarak görmeyeceksin. Saat 10'da geldim hastaneye diyorsun.
Yok Necman çok sıkıntı çekiyor.
Bunun için sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok sıkıntı çekiyor.
Bu işlemler için 10.000 kilometreden yolculuk edenler var.
Evet.
Yurt dışından gelenler var.
Evet, evet. Hiç kimseyi suçlamam.
Gel bir şeye bir bakalım. Şuradan tam yakından kameranın nasıl açıldığını göstereceğiz. Aşağıyı gösterelim. Teyzem ellerini yanına al.
Tamam.
Bak şimdi ilerliyoruz. Aslında bu bir kılıf içerisinde ilerliyor. Biz görmüyoruz. Sen hareket etme Ahmet.
Tabii hocam.
Şimdi açmaya başladık filtremizi. Şemsiye gibi bakın. Açıldı çok güzel. Tamam. Hastanın skopisi, femur kemiği ise diz operasyonuna bağlı klips dediğimiz materyaller. Biz de ultrason eşliğinde telimizi tıkalı damara gönderdik. İğnemizi çıkaracağız. Tel üzerinden, telin kılavuzluğunda sheet'imizi yerleştireceğiz. Sheet kabaca işte böyle. İçi boş plastik bir borucuktur. Sheet'imizin desteğini çıkıyoruz içindeki. Evet çocuklar. Eşya alalım.
Ben çekeceğim.
Önce bir görelim bakalım.
Şimdi çok güzel ama.
Hı?
Senin şöyle
Şimdi dur. Derin bir nefes al. Şişir karnını bakalım. Evet bir görelim bakalım. Yukarı çıkalım. Yukarı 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 yukarı. Evet. Tamam.
Kaydediyorum hocam.
Tamam.
Kaydettim.
Tamam.
Ben sen.
Ver şeyini ver. Çırpayım.
Görüntüyü versene.
Rotasyonel bir şey yap.
Sıfırcı versene şunu.
Evet aynen çok güzel. Yıkayalım.
Çünkü
Tamam.
Şimdi rotasyonel trombektomi cihazıyla pıhtıları parçalayarak aşağı doğru geleceğiz. Arkadan aynı zamanda pıhtı eritici bir ilaç vereceğiz. Eş zamanlı olmak zorunda. Bak ilerliyoruz değil mi? Çok güzel. Evet. Telimizi çıkalım.
Evet abi.
Evet, güç kaynağına bağlayalım.
Bağladık.
Bağladık, çok güzel. Bu oldu. 15 ve 20'deki enjektörlerin şeyleri farklı ya.
Bazıları daha güzel oluyor. Yeni yeni şeyler var.
Oldu.
Çalıştırayım mı hocam?
Evet, çalıştır bakalım. Şimdi teyzem bir cihaz çalıştıracağız içeride. Korkma, tamam. Biraz hafif bir ağrı yapabilir. Yine de korktu o kadar uyarmamıza. Yavaş ol. Aynen. Bakın içeride dakikada 500-600 dönüş gerçekleştiren bir tirbüşona benzer bir alet çalıştırıyoruz. Biraz ilacımızı verelim.
Adrenalin yapalım sadece.
Çok güzel. Kapatalım. Bir bakalım aspirasyon şeyine bir geliş oluyor mu? Yukarıyı görelim biraz. Çok çok ayağı aşağı gel.
Çok aerozol Buradan başlayalım.
Şimdi bir bak bakalım. Geliyor mu? Bir kontrol edelim. Çok az. Şişiyoruz böyle. Birazdan şiştiğini göreceğiz. Büyük bir balon olduğu için 12 milimlik biraz şişmesi zaman alıyor.
Aynen hocam.
Evet. Boşaltalım. Çekeceğimizi çektik. Tekrar aşağı seviyede şişirelim. Çok direnç yok, akut olduğu için balona. Aşağıya göster.
Aşağı gösterelim.
Biraz yukarı doğru çıkabiliriz.
Aynen.
Tamam.
Aşağılarda biraz hafif bir direnç vardı. O da geçti.
Hallediyorum.
Kaydı. Evet, siyah. Aşağıya görelim. Aşağıya devam.
Tamam hocam.
Hafif bir trombus vardı. Şimdi parçalanmamış trombusları da ezerek duvara yapıştıracağız.
Hallediyorum.
Evet.
Aşağı göstereyim mi hocam?
Gösterebilirsin. Güzel.
Tamam hocam. Tamam işte.
Geliyor, boşalıyor balon. Balon biraz geç boşaldı arkadaşlar. O yüzden biraz manuel güç uygulayacağım. Daha yüksek negatif basınç değerlerine ulaşabiliyoruz böyle. Evet, balon boşaldı sayılır. Balonumuzu çıkabiliriz. Telimizi destekleyelim arkadaşlar. Tel içeride kalsın. Pekala. Kontrast madde alalım. Şimdi buradan vereceğim kontrast maddemizi tekrar. Demin takılarak yukarıya gidemeyen kontrast maddemizi net bir şekilde görebilir miyiz Betül Hanım? Bak şurada ekranı tam şey yapabiliriz. Başlıyoruz şimdi. Ahmet sen de yap. Bakın. Devam devam. Evet. Artık kontrast geçişimiz sağlandı. İçeride bir takım pıhtı artıkları var. Aşağı tarafta şu bölgede de bir miktar vardı. Buraya artık hastaya serumundan ilaç vereceğiz. Vakayı şu an sonlandıralım.